Var mı insanlığa dair bir iş efalinde? Müslümanlıkta şeriat bunu emretmiş imiş. Hem alır hem de boşarmış. Ne kadar sade bir iş. İki evlense ne varmış, bu yedir herse bilir. Vakıa bazen olur, dörde kadar evlenilir. Bu kimin harcına sersem, hele bir kere sakın. Tek kadın çok sana emsal olan erkekler için. Hani servet, hani sıhhat, ne ararsan mevcut.
İçinde bulunduğumuz yıl Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı. Aynı zamanda bu yıl müzik tarihimizle ilgili de bazı yıl dönümlerine denk geliyor. Şimdiye kadar ancak bir kısım notası elimizde olan Köse İmam Opereti'nin tamamını bulduk ve bu operetin de bin dokuz yüz yirmi üç yılında bestelendiğini fark ettik. yirmi beş Aralık bin dokuz yüz yirmi üçte Ali Rifat Çağatay tarafından Mehmet Akif Ersoy'un sözleri üzerine bestelenen bu opereti tam yüz yıl sonra yirmi üç Aralık iki bin yirmi üç Cumartesi günü saat yirmide Zeytinburnu Kültür ve Sanat Merkezi'nde icra edeceğiz. Aslında sadece opereti değil, Ali Rifat Çağatay ve Mehmet Akif Ersoy'un dostluklarıyla perçinlenen, bu dostluğun ürünü olan birkaç eser var. Bunları da icra edeceğiz. İki kültür ve sanat adamının tanışması İstiklal Marşı ile beraber olmuş. İlk ürünleri onların Mehmet Akif'in meşhur İstiklal Marşı ve bunun üzerine Ali Rifat Çağatay'ın Acemaşiran makamında yaptığı beste. Fakat Ali Rifat Çağatay gibi döneminde yenilik yapmak isteyen bir bestekar için Mehmet Akif'in şiiri önemli bir kaynak olmuş. Diyebiliriz ki Mehmet Akif Ersoy'un şiirine bu gözle bakan ilk müzisyen Ali Rifat Çağatay'dı. Ali Rifat Çağatay'ın Mehmet Akif Ersoy'dan bestelediği İstiklal Marşı yanında Bülbül şiirini, e, Ordunun Duasını ve son olarak da Köse İmam Opereti'ni icra edeceğiz. Köse İmam Opereti her ne kadar operet olarak anılsa da bildiğimiz operetlerden farklı. Çünkü içerisinde hiçbir e, konuşma yok. Bütün şiir beste olarak bestelenmiş ve bu şekilde icra edilecek. Dolayısıyla biz bu esere aslında bir opera diyebiliriz. Tek sesli olarak bestelenmiş, alaturka sazlar ile icra edilmek üzere bestelenmiş. Bu bakımdan çok önemli bir e, yenilik ihtiva ediyor. Bunu da yüz yıl sonra ilk defa seslendirecek olmanın hem heyecanı hem de sevinci içerisindeyiz.
Merhaba, ben Yahya Geylan, T R T İstanbul Radyosu ses sanatçısıyım. Köse İmam Projesi, evet, benim e, meslek hayatımda dönüm noktası oldu. Sevgili Hüseyin Kıyak e, bu rolü bana teklif ettiğinde seve seve kabul ettim ama bir hayli zorlandığımı ifade etmekteyim. Çalışıyoruz, çalışmalara devam ediyoruz. Umarım gelen izleyicilerimize hoş bir akşam geçiririz.
Merhabalar, ben Kültür ve Turizm Bakanlığı İstanbul Devlet Türk Müziği Topluluğu keman ve ses sanatçısı Canan Sezgin Geylan. Köse İmam'da İhsan Bey'in e, dayak yiyen eşini e, canlandırıyorum. Mehmet Akif Ersoy toplumda, dinde ve düşüncede reform öneren bir siyasetçiydi aynı zamanda. Ali Rıfat Çağatay da e, besteleriyle, farklı yaklaşımlarıyla e, çok özel iki isim ve bir arada musiki aşkıyla, sanat aşkıyla Birçok ürün ortaya koymuşlar ve Köse İmam operetini ben de ilk duyduğumda çok heyecanlandım. Ee, aslında bir müzikalde, müzikli tiyatroda, operette veya operada oynamak belki bir sanatçı olarak benim de hayalimdi. Ee, ve inşallah başarıyla bu oyunu, bu gösteriyi gerçekleştireceğiz.
Kahveler, nargileler, enfiyeler, şerbetler, ruh ile bizi safa eyleyecek sohbetler. Hepsi mebzul idi mecliste ne ala derken, kapı şiddetle çalınmaz mı? Bakın kim zaten ev değil han gibi bir şey, gece gündüz işler. Gönderin kahveye ağası, gelen erkekse eğer.
Ahmet'in annesi gelmiş.
Nasıl Ahmet olur?
Hani bizdeydi bugün?
Aa, Küçük Ahmet malum. Bize ait değil öyleyse haber ver içeri.
Gir dedim istemiyor, sen bana gönder pederi diye ısrar ediyor.
Girsene hemşire hanım.
Varmayın üstüme,
Nen var hakuzum anlayalım.
ne kafam kaldı dayaktan, ne gözüm hep şişti. Karşı koysaydım eğer mutlak işim bitmişti.
Dur kızım ağlama sen şimdi.
Pardon, bendeydi değil mi?
Ne?
Ben e, özür, özür, özür. Bitmişti. Ağladım ben. Öyle mi?
Pardon.
Girsene hemşire hanım.
Girsene hemşire hanım.
Varmayın üstüme nen,
Nen var kuzum anlayalım.
Ne kafam kaldı dayaktan, ne gözüm hep şişti. Karşı koysaydım eğer mutlak işim bitmişti. Ağladım merhamet et ya.
Dara geldim mi?